Yine 2026'nın şampiyonu altın olacak. 2026 yılının biz Şubat ayında altını tekrar 6400 civarı bekliyoruz.
Peki şimdi 2026 yılında bu yükselişin devam edeceğinin sinyallerini nereden alacağız?
Zaten şu an dünyadaki bir Amerika'nın bu tarzda bu şekilde ülkelerle dalaştığı sürece altının düşmesi kesinlikle düşünülmüyor.
Şimdi 6400'ü hangi zaman görecek? 2026'nın başında mı görecek, ortasında mı görecek? Ne bekliyorsunuz?
Bizim 6400'ü görmesi 2026'nın Şubat ayına kadar biz tekrardan altının geldiği yeri görmesini bekliyoruz ve bunu test ediyoruz. Çin mesela çok ciddi derecede altın topluyor.
Gümüşün bu kadar yükselmesinin sebebi ne?
Bakın onsunu 22'den aldım. 4 yıl bekledim ben gümüşü. 4 yıl önce bu parayı altın alsaydınız çok daha fazla bir getiri olurdu.